Arkadaşlar video başlamadan önce abone like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ay, ay, oğlum ya. Ay, vallahi yoruldum ya. İşe de geç kalacağım. Şu arabaya bineyim de. Allah'ım ya. Üf, üf. Lan araba niye çalışmıyorsun dayı? Lan araba niye çalışmıyor? Allah Allah. Allah, dur bakayım, araba çalışmıyor acaba bir sıkıntı mı var? Şey mi var? Allah Allah ya. Ben ona baka koyayım. Ya na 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 na. Abi ne oldu? Bir sorun mu var ya? Bir sorun mu var? Hemen ben halledeyim abi. Hemen sorunu ben halledeyim sorun varsa. Vallahi abi araba çalışmıyor ya. Bir baksana şunu anlıyorsan. Ben anlarım abi o işlerden anlarım ben anlarım. Bakayım ben bakayım. Allah, motorda bir sıkıntı çıktı galiba. Oh, Allah. Lan motorda bir sıkıntı çıktı. Dayı ah. Lan dayı. Ah, motorda bir sıkıntı çıktı. Ah, Allah. Lan ah, Allah. Ne oluyor be? Garip garip sesler geliyor. Lan motorda bir sıkıntı çıktı. Aa, çok garip gidiyor. Allah. Allah. Dım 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 dım. Aa, çok garip gidiyor. Allah. Lan ne oluyor, ne oluyor Allah. Lan gitmiyor. Gitmiyor. Üstteki helikoptere ne oluyor lan? Garip bir şeyler oluyor. Aa, Allah gitmiyor. Allah. Dum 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 dum. Lan üstteki helikopter düşüyor abi. Abi, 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 iyi misin abi? Nı nı nı. Lan ne oluyor? Aa, lan kaza oldu. Aa, kaza oldu. Kaza oldu. Kaza oldu. Ambulans arayın, ambulans arayın. Allah, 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 112, 112. Alo, burada bir kaza oldu. Adres, evet, Pumpkin Sokak, Pumpkin Sokak. Evet, hemen geliyorlar, hemen geliyorlar. Arkadaşlar yardım edelim, ilk yardım yapalım, ilk yardım yapalım. Ben biliyorum ilk yardım, ilk yardım yapalım, ilk yardım yapalım. Allah Allah. İlk yardım yapalım, evet. Allah adamlar. Oğlum senin tipin niye böyle oğlum? Üç boyutlu melon gibisin. Üç boyutluyum zaten. Allah, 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 ah, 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 ah. Allah, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız be? Adamlar nerede? Adamlar nerede? Ah, adamlar sıkışmış burada. Ya yaşayan var mı? Yaşayan var mı? Yaşayan var mı? Ambulans geliyor herhalde. Ambulans geliyor. O sırada ambulans. Allah lan ne oluyor? Ah! Evet buraya gideceğiz, şuraya gideceğiz, şuraya gideceğiz. Allah! Çekilin, çekilin, çekilin.
Allah. Bu şeyi almamız lazım. Burada bir tane şey var. Allah. Şunlar da bozuluyor. No, ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, ne. Allah, tümsek varmış, görmedim. Lan çekil. Çekilin, çekilin. Dayı çekilsenize be. Hadi hadi. Lan aa, adamı ezdik, adamı ezdik. Allah, dur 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 dur. Dur dayı, dur dur dur. Adamı ezdik, adamı ezdik, adamı ezdik. Dur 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 dur. Lan çekilseniz artık, çekilseniz artık. Başka adam da öldüreceğiz şimdi yanlışlıkla ya. Neyse bunlar yaşar herhalde. Yaşar yaşar onlar. Boş ver onları. Lan dayı çekilsene, o kadar şey yapıyoruz. Allah, çekilin çekilin çekilin. Biz geldik, biz geldik. Aa, ambulans geldi, ambulans geldi, ambulans geldi. Allah, ambulans geldi, vallahi ambulans geldi. Evet, ambulans geldi, ambulans geldi. Çekil çekil çekil, ambulans geldi, ambulans geldi, ambulans. Ambulans geldi, hiçbir şeye dokunmayın, hiçbir şeye dokunmayın. Biz geldik, biz geldik, biz geldik. Aç, abi açsana kapıyı, açsana. Açılmıyor abi, kapı açılmıyor, açılmıyor. Hemen açacağım, hemen açacağım, hemen açacağım. Evet, sedye geldi, sedye geldi, sedye geldi. Çekilin, çekilin, sedye geldi, sedye geldi. Çabuk, çabuk, çabuk. Sedye geldi, sedye geldi arkadaşlar, arkadaşlar. Sedye geldi, sedye geldi. Sedye geldi, Allah. Lan bu adamlar nerede ya? Öf, öf, öf. Allah Allah. Öf, bu nasıl bir kaza ya? Evet, evet, sedye geldi arkadaşlar. Bunu nasıl alacağız? Arkadaşlar aranızda güçlü olan birisi var mı? Ben güçlüyümdür, ben güçlüyümdür. Hemen alayım. Hemen. Allah, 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 Allah. İyi misin arkadaşım, iyi misin? Yok, iyiyim, iyiyim. Tamam, tamam, aldım, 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 aldım. Aldım. Allah'ım ya, her şeyde takılıyor buna. Evet, şunu şöyle tutalım. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, lütfen sakin olun. Aile yakınları varsa sakin olsun. Kurtaracağız, kurtaracağız, kurtaracağız. Allah, adama bak ne olmuş, çürümüş. Adama fena olmuşlar. Evet, yaşam belirtisi olmayanlara şimdi bu. Tamam, bu yaşıyor, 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 yaşıyor. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, hemen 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 şunun ayağı çek ya. Evet arkadaşlar, evet, evet, evet. Evet. No, ne, no, ne. Hemen hemen şeyi verelim, hemen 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 hemen. Evet, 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 evet. Allah, yaşamıyor mu lan bu? Yok yok, yaşıyor, yaşıyor, nefes alıyor. Nefes alıyor, vallahi nefes alıyor. Şimdi geri geri git abi, abi hadi geri geri git, hastaneye gidiyoruz, hastaneye gidiyoruz. Aç şeyleri, aç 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 aç. No.
Açamıyorum, açamıyorum, açamıyorum. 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 Allah. Açamıyorum. Bir bozuk var, bozuk, bozuk. Evet, evet. Geri geri gidiyorum şimdi. Geri geri gidiyorum. Çekilin arkadaşlar. Çekilin, çekilin. Lütfen çekilin. Geri geri gidiyorum. Geri geri gidiyorum. Geri geri. Evet arkadaşlar, çekilin. Allah arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Eyvah, eyvah, eyvah. Evet arkadaşlar, geri geri gidiyorum. Hemen, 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 hemen. Hemen, hemen, hemen geri geri gidiyoruz. Hemen, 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 hemen. Hemen, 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 hemen geri geri gidiyoruz. Geri geri gidiyoruz. Geri geri, geri geri. Hadi, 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 hadi abicim, hadi be. Bunun motoru da çok güçsüz be. Tamam hadi abi, hadi abi. Ben şey yapıyorum. Ben hemen hallediyorum abi. Sen geri geri git. Geri geri git abicim. Geri geri git. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Hadi yetiştik, yetiştik, yetiştik. Ana burada kaza olmuş be. Neyse. Ben bir basayım gideyim. Oba oba. Aha ambulans da burada. Lan dayı dayı çekil dayı. Nı nı nı. Nı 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 nı. Şap. Allah. Allah. Aa, aa, lan ne oluyor? Ne oluyor? Aa, lan ben niye böyle her yerim karaldı? Lan ne oluyor? Ah! Ya! Ne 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 ne. Ah ulan abi, ah be. Ya bizim abi nerede ya? Uf. Öf ne güzel adamdı ya. Nereye gitti ya? Öf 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 öf. Aa, hayır abi. Ne oldu sana abi? Allah. Öf şu şey iğneye basacağım. İnşallah yaşıyorsundur. Yaşıyorum yaşıyorum. Ah, basıyorum basıyorum. Hadi hadi hadi. Ah, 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 ah. Evet evet, yaşıyorsun yaşıyorsun. Seni hemen şey alıyoruz. Seni hemen şey alıyoruz. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu acaba? Öf, olayları ben de bilmiyorum ki ya. Burada en son kaza olmuştu. Sonra birisi gelmiş bizim ambulansa da çarpmış. Abo abo her yer kan kan. Ya öf ya. Bizim Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi ne yapıyorsun Mehmet abi? Ya Mehmet abi ölmüş ya. Ölmüş ölmüş, ikiye bölünmüş ya. Ne? Hayır Mehmet abi, Mehmet abi.
Ah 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 ah. Buraya kopmuş. Üç tane parçaya ayrılmış lan ambulans. Ambulans 3 tane parçaya ayrılmış be. Direksiyon tutuyormuş bak. Direksiyonda eli falan kalmış. Ah ah, kafası nerede acaba? Kafası da burada vallahi. Ah ah ah. Vay Mehmet abi çok iyi birisiydi ya. Çalışıyor mu acaba şeyde? Ama motor halen çalışıyor. Aa, yanıyorum. Ah, yanıyorum sanmıştım. Öf ya. Mehmet abi çok seviyordum ben ya. Öf ya. Ne olacak şimdi halimiz? Öf. Hiç kurtaracak adam da yok. Bir tanesini kurtardım ben, herhalde ambulansın içindeydi. O da fırlamış dışarı. İyi misin abi, iyi misin? Bacağım çok acıyor. Ayak kolum da acıyor. Her yerim acıyor. Ama gene de azıcık iyiyim. Ah. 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 Ve araba otomatik çalışmaya başlar. Uuu. Lan ne oluyor abi? Aa, abi, abi araba otomatik gidiyor abi. Abi, abi. Aa, aa, Allah lan ne oluyor? Allah, Allah, ah, ah. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.